Ayakkabılarımın nasıl olduğuna bakmak istiyorum.
Onlar burada değil. Patates almaya gitmiştim. Onları dışarıda bıraktım. Sonra baktığımda ayakkabıların kaybolmuştu.
Onları kayıp mı ettin? Peki ama yarın okula nasıl gideceğim?
Sakın ağlama. Şimdi gidip onları bulacağım.
Evet.
Lütfen anneme bir şey söyleme. Benim spor ayakkabılarımı giyebilirsin.
Dua
Sen okuldan gelince ben giyerim.
Senin ayakkabılarını giymek istemiyorum.
Tanrı aşkına yalvarırım benim ayakkabılarımı giy.
Vallahi biraz e, bu sefer hiç önemsemedim.
Bu senin olsun.
Dedim ki e, yani mis, e, zaten bir 4-5 öğün dışarıdan yedik.
Nerede kaldın? Çok geciktin. Bu neden ıslak?
Bir daha asla bu ayakkabıları giymeyeceğim.
Peki ama neden ıslak?
Ee, valla dedim
Kanala düştü.
Ben şimdi okula ıslak ayakkabılarla
benim dedim artık kusuruma bakma ben
Ayağıma çok büyük
nasıl gideceğim?
mutfakta yemektir, içmektir,
geliyorlar ve sürekli ayağımdan fırlıyorlar.
Yine bahaneler üretiyorsun.
şudur budur. Ondan sonra iki kere kendi pişirdi zaten.
Hepsi senin suçun. Ya hemen gidip onları buluruz ya da seni babama şikayet ederim.
Dün patlıcan e, yaptı işte Ali Nazik yaptı bize hepimize yaptı.
Hiç durma git söyle hemen. Ceza verse bile umurumda değil. Ama parası olmadığı için sana yeni bir ayakkabı alamayacak ve bu yüzden üzülüp acı çekecek.
Ondan çok güzel, çok güzel, çok, eli çok lezzetli, çok güzel yemek yapar.
Bunun farkındasın sanmıştım.
Ondan sonra geçen gün de başka bir şey daha pişirdi bize.
Ödüllere bakın. Üçüncülük ödülü spor ayakkabı duydun mu?
Ondan sonra yani e, e, o pazar günü sabah kahvaltıda da birlikte pişi yaptık.
Bir şey söyleyebilir miyim? Yarışa kayıt yaptırmak istiyorum efendim. Zehra, iyi haberlerim var.
Ne oldu?
Bir atletizm yarışmasına katılacağım.
Pişi yaptık.
Ne yarışı?
Beraber yaptık ha.
Yarınki atletizm yarışmasına katılıyorum Zehra.
Ben yaptım o da pişirdi.
O yarışmaya katılıp üçüncü olacağım.
Velhasıl yani hani dışarıda
Söz veriyorum sana.
Neden üçüncü olacaksın?
olanların da eskiden hesapların çoğunu ben öderdim.
Üçüncülük ödülü spor ayakkabısı. Birinci ile ikincinin ödülü başka.
Ben hani çok sıkışığım yani hani.
Eğer üçüncü olursam ayakkabıları sana vereceğim.
Bugün pazar günü Antep'e gittik işte yani
Ama onlar erkek ayakkabısıdır.
Onları kız ayakkabısıyla değiştirebilirim ama.
herkes kendi alacağını aldı.
Bunu yapmak çocuk oyuncağı.
Ee, yemek yemekleri tatlıları da kendi ödedi.
Neden geciktin?
Bu ayakkabılar çok pis. Bunları giymekten utanıyorum.
E, Yani
Acele et ayakkabıları çıkart.
Bu ayakkabıları bir daha giymeyeceğim.
yok en ucuz yerlere götürdüm.
Bu senin hatan. Ayakkabılarımı sen kaybettin.
Yani ağzımız öyle diyor da biz yapamıyoruz.
Aferin sana. Hayır.
Üçüncü olabildim mi?
Üçüncülük ne kelime? Birinci oldun. Tebrik ederim.
Onunla da karın doyuyor, öbürüyle de doyuyor.
Aferin.